Kripto paralar Din İşleri Yüksek Kurulu'nun fetvası çerçevesinde caiz değildir. Net olarak onu ifade edeyim. Bunlar bir para mıdır? Değildir. Bunu üreten insanlar da para olmadığını kabul ediyorlar. Evet, çeşitli mecralarda değişim aracı olarak kullanıldığını duyuyoruz biz. Bazı ufak çaplı ülkelerin bunu değişim aracı olarak kullandıklarını biliyoruz. Ama dünyanın büyük devletleri, ülkemizde çıkan son süreçteki o yönetmeliklerle vesaire bunun değişim aracı olarak kullanılmayacağını ortaya koyuyor. İşte biz Çin'in yasakladığını biliyoruz. Hani dünyanın süper gücü olarak ifade ediliyor ya.
Evet.
Ve bu işin en fazla belki cereyan ettiği ülkelerden biriydi Çin. Ama şu anda yasakladı.
Doğru.
Bununla alakalı işlemleri, bununla alakalı borsaları yasakladı. Yani ülkemizde de bu mübadele aracı olarak kullanılmasının önüne geçen bir yönetmelik çıktı geçen sene. Bu süreçte de ülkemizin böyle bir çalışması var olduğu söyleniyor ama biz gidişata baktığımızda aslında bu tür paraların para olmadığını ve sanal alemde ortaya çıkacak işte Metaverse falan denilen genç arkadaşlar bunu bilirler.
Hı hı.
Bu tarz işlemlere geçişin bir adımı olarak ortaya çıktığını görüyoruz biz. Yani sanal dünyanın içerisinde bir değişim aracı olarak kullanıldığını görüyoruz. Daha eskiden bu yana biz bu kripto paraların oyunlar içerisinde bir alışveriş aracı olarak kullanıldığını görüyorduk.
Evet.
Oyun içerisinde işte siz para TL ile bir para satın alıyorsunuz, oyun kuponu gibi bir şey. Onunla oradan bir karakter satın alıyorsunuz veyahut da onun bir aksesuarını alıyorsunuz gibi.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla bu zaten para değil. Devletler de bunun para olmadığını kabul ediyorlar. Para değilse o zaman bu bir mal mıdır? Çünkü satıma konu olan şey ya bir para olmalı ya da bir mal olmalı. İnsanın ondan faydalanabileceği.
Hı hı.
Bu bir mal da değil şu aşamada. Kimse bunun bir insanlığa faydası olan mal olarak da değerlendirmiyor. Dolayısıyla burada bir belirsizlik var. Bir karar var. Yani nedir bu? Şu aşamada Din İşleri Yüksek Kurulu da onu söylüyor. Bu belirsizlik içerisinde böyle bir kripto para diye ifade edilen sistem içerisinde işlem yapılması caiz değil. Çünkü burada ciddi bir belirsizlik var. Saatler içerisinde yüz binlerce lira kazanılabiliyor.
Evet.
Dakikalar içerisinde kazandığınız yüz binlerce lirayı kaybedebiliyorsunuz.
Bir anda evet.
Ki intihara netice veren pek çok olay da yaşandı.
Maalesef.
Dolayısıyla ülkemiz şu anda bu tarz işlemlerin yapıldığı, çokça yapıldığı ülkelerin başında geliyor. Şimdi biz kolay yoldan para kazanmaya maalesef çok Meyyal bir yapıdayız.
Meyilliyiz, doğru.
Bu doğru değil. Alın teri olmayan kazançlar ya birinin hakkını gasp anlamına gelir çoğu zaman ya da bizim mağduriyet yaşamamıza sebep olur. Bu tarz kolay para kazanma yöntemlerinden kardeşlerimizin uzak durmasını tavsiye ederim özellikle. Bitcoin veyahut da başka isimlerle anılan bu kripto paraların şu aşamada caiz olmadığını ifade etmiş olayım.
Evet.